100. Yılında Keşan Sempozyumu her türlü iltifata tabi bir marifettir diyorum. Araştırmaların yayına dönmesi bilim adına olduğu gibi Keşan'ın tanınması ve gelişmesi adına da bir kazanımdır. Bildiri gönderen, sunumlar yapacak olan her bir akademisyenimize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
90 bildiri 120'den fazla katılımcıyla Keşan bir büyüteç altına alınacak, bütün değerleriyle açığa çıkartılacak bir kaynak kitap oluşacak. Değerli kaymakamlığımıza, çok değerli belediye başkanımıza, odamıza, borsamıza, müzemize, bütün katkı verenlere şükranlarımı sunuyorum.
İlk defa bu kadar büyük ölçekte ve nitelikli sempozyum yapıldığını görüyoruz Keşan'da.
Keşan için çok faydalı bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. Katkı sağlayan herkes için teşekkür ederim.
Geçmişi ve geleceği bir araya getirerek her yönüyle Keşan'ın incelendiği, irdelendiği, geleceğe projeksiyon yapılabilecek çok güzel bildiriler sunulmakta.
Bu toplantıyı düzenleyen bütün kurumlara sonsuz teşekkürler ediyorum.
Sempozyum bildirileri tamamlandıktan sonra Keşan için çok önemli bilgiler içeren bir de kitap ortaya çıkacak.
Herkese katkıları için teşekkür ediyoruz.
Çok kıymetli oturumlar oldu burada, paneller oldu. Yani birlikte güçlüyüz, birlikte daha kuvvetliyiz.
Hep beraber güzel bir birlikteliğe imza attık. Güzel bir miras kalacak. İşte birlik beraberlik bu demek. Keşan'a yakışanı yaptık hep beraber farkındaysanız.